İçeriye mi gireyim? Ya abi kafasına pompalı atıyorum düşmüyor ya abi. La böyle salak bir oyun olamaz kardeş ya. Allah vallahi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Adamın kafasına pompalıyla sıkıyorum o mesafeden ölmüyor kardeş. Böyle bir şey yok ya.
Okey atlayacağım ya. Kadir abi atla Türkiye'ye gitsin. Bir de oraya mı oynayacak?
Atladım atladım.
İsmet abi senin sesin açık değil, konuşuyorsun.
Seni getireceğim modum ben ha.
Bok gibi mod bu arada ya.
I need a weapon.
Burada adam var herhalde ya, ses vermiyor da. Kapısı açık. Leş gibi olduğuna yemin edebilirim.
Senin ben ananı bacı. Baksana abi şuna. Abi kaldırman lazım. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Kadir abi öldüm.
Öyle ya, bir şey olmaz ya. Yetişemedim oğlum. Başta başta deseydim dönerdim.
Allah Allah. Abi adamı bitirmeyi oynuyorsun ya.
Tabi bitireceğim oğlum, tam o ara söyledim. Canına bakmadım.
Tövbe ya Rabbim ya.
<laughs> Tam bir çıldırmalı. Ben ama dedim sana adam var diye kardeşim. Çok belli yani onun postu ölümünü. Benim benim bu tarafta e, şey Baran bu çatıyı görebiliyor musun? Araba da geliyor.
Smoke yok mu ya, kaldırayım seni. Lavuk bırakmıyor ki. Baran sen bu çatıyı görebiliyor musun? Ya da fight'ta mısın orada?
I'm recalling a teammate. Thanks.
Hemze abi git ya. Vallahi yorma beni be kardeşim. Dur kardeş bir şey deneyeceğim. Bir dursana Baran. Bir saniye. Bak. Robotu çağırıyorum dayı. Bak gördün mü ilk kez. İlk kez yaptım. Gördün mü bu işte. Eren deli misin? Git başımdan Eren. Eren havaya bak şimdi Eren, ne olacak bak hava.
Bak.
Bunu ilk çağırmak önemli kardeş işte. Bu çağrılmıyor. Çağrıldığı zaman şey veriyor. Bize canavar verecek şimdi, izleyin.
Eren sakin ol la. Sakin git arabayla sen gez. Ben bu canavarı alıp geleceğim şimdi yanınıza.
This ends now, Megatron.
Hani gök yarılmadı?
Prime still breathes. How tedious.
Vallahi geliyor. <laughs> Oğlum geliyor değil mi la? Durun oğlum, ilk kez yaptık. Şu an en mutlu günüm.
Your courage inspires us all. Autobots, roll out!
Yok kardeş, çatıya sıkamıyorum. İkiler ha bu arada, tek değil. Ben infoya oynuyorum en azından.
H S body'si var.
Dayı burada bolsam iki lira.
Autobots, roll out!
Bir baygın. O iki.
E keşke diğerini verseydi. Diğer atışından daha güzeldi.
Var mı sekiz sana ya?
Karakter koşuyor mu?
Dürbün var mı dürbün? Samet abi sana olması lazım.
Al. sekiz var.
Hadi gidelim.
üç x de attım.
sekiz kim aldı?
Ben attım ben.
Nasıl la bu Optimus Prime mıdır nedir?
Aşağıda kardeş, gideceğim şimdi. Bir loot almayayım mı?
Oğlum binebiliyormuşuz oğlum. Dört kişi binebiliyor muyuz zaten? Gel gel.
He, buna biniyorsun. Savaşa gireceğin zaman da dönüşe basıyorsun kardeş. Savaşıyorsun.
Neye basıyorsun?
Dönüş tuşu var ya, dönüş yazıyor ya aşağıda.
Roll for freedom!
Ona basınca biz aşağı iniyoruz.
Ha.
Sen arabada kalıyorsun.
Hadi bakayım. Dur şimdi yargı ki. Bu sandık ne? Burada sandık var.
Maximum overdrive!
Ben de sana onu dedim biraz önce de. Git bakayım bir ne varmış kardeş, bak bir.
Watch out!
Kardeş Optimus'la da drift attık, beni almışlar.
Hain ola hainler.
Bak senin uçmak yok Kadir abi, gaz kadar.
He he git git.
İtele, itele ya itele onu, onun içinden geçeriz.
Kanka onun içinde ölünce çember var ya, çemberin içinde ölürsek bir daha doğuyoruz ha.
Tamam. Ama biz öldürürüz, merak etme.
Sıkıntı yok dayı.
Samet, sana güvenim tam. İteleyeceğiz. Megatron'u da alak da iki taneyle gezek ama. Bak bak kaçıyor kahpe evladım. Biliyor ya içinden geçeceğimizi.
Kanka önünde ağaç var, haberin olsun.
Solda.
Maximum overdrive.
Buralarda bir yerde ses vardı lan. Şurada olabilir mi?
Watch out!
Bizim canlara bak la. <laughs>
Ha şurada. Şurada.
Watch out!
Lan kanka sen içeri girersen biz giremeyiz ha. Öyle aldın gittin de.
Yola giriyorsun dayı. Hücum Telloğulları saldırın. Allah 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 Allah. Saldır Seferoğlu. Saldır Telloğlu.
Watch out!
Şuraya kaçtı.
Kardeş bu adam onu bırakmış olamaz. O görüküyorsa orada adam vardır. Gitsene dayı, orada adam var mı? Bak ah bir. Ben gideyim onu almaya deneyeyim mi la kardeş? Adam yoksa. Ha bozulmuş o.
Aa.
Dayı onu patlatmış birisi.
O bozuk bozuk. Onu tamir etmek lazım.
Tamam tamir edelim. Benim on saniyem var uçmama. Kanka adam da onu tamir etmeye geliyor ha. Baran sağdan.
Yo vurdum vurdum birini havada vurdum da.
Kanka şuna gitsene.
Marked a location.
Tamir ediyor. La oğlum adam tamir etmiş. Ha yok la bu gitti la komple. Tamir olmadı diye gitti la komple. Ah lan.
Ya alın ben bunu kullanamıyorum ya.
Bu ne? Oha. O kadar da oha değilmiş. Boş bir lootmuş. Kardeş loot yapıyorum. Dur beni zıplatma ya.
Systems upgraded.
Eren bana karışma loot yaparken. Eren. Git başımdan. Zıplatıp duruyorsun.
Adamı öldürt sonra dur oynama diyor.
Ha yok, loot yaparken bana karışıyor la. Eren nereye gittin oğlum? Araba oldu da bize götürsene. Bak işte ya. O ne la? Siz mi attınız onu dayı?
Kardeş ben Megatron'u çağırıyorum ya. Hayırdır ya.
Ha o çağrılmıyor işte.
Kafamda işaret anlamaz diyor.
Ben sana onu diyorum ya, bir kere ilk çağıracağınız, ilk çağıracağınız. İlk başta çağırırsak oluyor. Ha teşekkürler İlayda, hoş geldin. Yeni gördüm. Bu ne oğlum? Bu ne lan
Yeni araba.
Beni var ya.
dayı? Bu ne oğlum?
Beni öldürdüler ha.
Bu büyüyünce araba mı olacakmış kardeş?
Sanırım. Sen bunu geliştirmedin mi lan?
Karıştırdım.
Geliştir o zaman kardeş. Hah bu daha iyi. Nasıl gelişti? Çok iyi değil mi?
Bunlar bana geliyor arabayla. Seri geliyor.
Aa araba araba.
Watch out!
Bana geliyorlar, bana geliyorlar.
Git git sen de onlara gitsene kardeş. Sen nasıl tanksın? Dönüşsene, hayvan olsana. Sen var ya hayvan mayvan olamam kardeşim.
Their vehicle is smoking!
Allah'tan burada daha hayvan biri var da halletti o işi. Oğlum ne oldu lan? Eren sen bir daha bunu kullanma kardeşim ha.
Canı yoktu abi.
Ya bırak Eren ya. Hep bir ayak, hep bir ayak. Hep bir hikaye, hep bir dümen. Oyun elime de M G vermiş, salmıyorum da.
Your courage reignites my spark.
Kanka hainler üç dört kişiler. Gidiyorum ben kardeş, hakkınızı helal edin. Tarayın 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 tarayın. Kaçıyorlar.
Their vehicle is smoking!
For freedom!
İşlerimden geçti.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli lan bunun araba. Aa burada şurada bir tane daha araba gidiyor. Ona da gidiyorum.
Marked a location.
Gel buraya kardeşim. Gel buraya, kaçma Eruhlu. Aa bana geliyor bak ile. Çok iyisin. Gel kardeş gel. Yetişemiyorum kardeş.
We all are one.
Bir tane vurdum darbeyi.
Bak nerede düştü.
Ona vuramadım, ona vuramadım. Kovalıyorum.
Autobots, roll out!
Bana tek mermiye mi düştün kardeş? O.
Evet.
Ha önümde önümde. Yardım edin. Buraya çekti beni.
Kardeş önünde de
Dev olamıyorum kardeş. Bekliyorum sizi. Sıkıntı yok. Hatta dur lan sizi alıp geleyim lan. Bekleyin lan. Niye ben tek başıma savaşıyorum ki? <laughs> Ölmek istemiyorum. Gel dayı. Kim kaldı la? Biri binmedi. La niye binmedin kardeş sen?
Samet bilmedi.
Gel la gel.
Nerede adamlar?
La bir kişi la buraya geldi. Durdu burada.
Battal Gazi.
Bu niye ya yenikten hayvan olamıyorum ben ya? Hayvan olmam bitmiş. Hadi gidelim. Gelin. Baran Allah aşkına şu bombayı bir bırak la. Baran diyorum şey. Eren. Bir bırak kardeşim la. Vallahi ayıptır ya.
Roll for freedom!
Tüh be, Megatron olaydı iyiydi lan.
Ha olamadı ki ya.
Adam ne vurdu la bize? Üçümüzü de içinden geçti saniyesinde. Git kardeş buraya.
Maximum
Watch out!
Ben de onlara
overdrive!
Bak bak.
aynısını yapmadım biraz önce. <laughs> Oo kastı. Ya keşke bitmeseydi. Daha yeni başlamıştım oynamaya.
Ama dedikleri doğru abi. Yani bunu alan oyunu kazanıyor. İleride araba var kanka.
Böyle mi dümdüz mü? Ha.
Watch out!
Ha ben hayvan olamıyorum ha, haberiniz olsun, durmam lazım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, daha iyi. İner sıkarız. Sana bir şey diyeyim mi? Şu an en güvenlisi böyle ha.
Marked a location.
He patlamıyor kolay kolay kardeş bu. Zor patlıyor, hemen patlamıyor. Aleykümselam kardeşim.
Ki patladığı zaman da ölmüyoruz en azından. Direkt bizi aşağı atıyor. O güzel.
O arabanın canı göremiyor.
Yola ben o gün öldüm la direkt. Nereye doğru gideceğim la, bu alan nerede?
Marked a location.
Ha oraya mı gideceğim? Nerede? Hani yok.
Kardeş deminki evlere doğru gitsene şuraya.
Watch out!
Ha orada bir şey var.
Orada bak adamlar var.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Maximum overdrive!
Direkt inmeyin. Güzel bir yer alsın öyle inin. Hemen kafalama dalmayın.
Görüntü var mı kardeş? Lan niye indin?
Burada evde yatıyor.
Gördüm ikinci katta. Kanka tam şurada.
Watch out!
Dur oğlum ya, arabamı vermeyeyim. Vurursunuz siz ya üç kişi. Yani evde de var, kırmızıda da var. Ya ben iniyorum artık dayı ya.
Moli moli.
Arabamı vermemek için neler yapıyorum.
Hadi bin arabaya gidiyoruz.
Biraz da sen kullan ya, sıkıldım. Kanka tepe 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 sür sür ezersin.
Watch out!
Gel gel tepede adam var gel.
Git ez onu.
Freedom.
Git ez onu, git ez onu. Nereye kaçtı la bu? Aa orada ağaçta ağaçta.
Help!
Kardeşim ne yaptın?
Ya kardeş. Niye atlıyorsunuz, atlarsınız ki ben onu anlamıyorum.
Harbi siz niye atladınız la dayı?
Roll for freedom.
Adam biraz sıksın, mermisi bitsin, ondan sonra atlayın yani. Niye acele ediyorsunuz ki? He Eren?
Bilmiyorum abi ya.
Maçı niye satıyorsun kardeşim bak. Soldan gidiyor dayı, sola doğru sürsene bana. Çok iyisin.
Ezeceğim lan dur.
Ezdir lan.
Dur lan ezeceğim.
Ah lan.
Allah'tan ezeceğim.
Abi ona çok
Ha biri daha var. Hadi Baran ezebilirsin. Aha arkamız aldı Baran. Şu taraf.
Marked a location.
Sürsene o tarafa doğru Baran. Ona mı gittin? Son bir de yerini görmüyorum. Smoke attı ya. Onu ben mi aldım? Gayet güzel.
Awesome.
Keyifli bir maçtı. Bunun yayın kaydını alırız büyük ihtimal.
Ama sevdim ya.